Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni eğitim öğretim yılımızda 6. sınıf matematik dersinde ilk konumuzla başlıyoruz. Ben matematik öğretmeni Samet Kaya. Sizinle birlikte bir yıl boyunca 6. sınıf matematik dersi konu anlatım ve soru çözüm videoları çekeceğim. Evet, ilk ünitemiz doğal sayılarla işlemler ünitesi. Evet, bu üniteyi böyle küçük başlıklar halinde sırasıyla işleyeceğiz. Bugünkü başlıklarımız üslü ifadeler konusu ve 10 sayısının doğal sayı kuvvetleri olacaktır. Evet, önce konularımızı öğreneceğiz, konu anlatımlarımızı yapacağız. Daha sonra yine aynı konularımızla ilgili bir tane de soru çözüm videosu gelecek. Evet, konu anlatım kısımlarımızda da konuyu pekiştirmek amacıyla da tabii ki sorularımızı çözeceğiz. Evet, hadi gelin hep birlikte üslü ifadeler kısmıyla başlayalım. Üslü ifade dediğimiz şey bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına üslü ifade denir. Yani bir sayıyı kendisiyle tekrarlı olarak çarpıyoruz ve biz bu çarpımı kısa bir yoldan gösteriyoruz. İşte biz bu ifadeye de üslü ifade diyoruz. Hemen örneğimize geçelim. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Bakın ne yapmış? 5'i kendisiyle tekrarlı bir şekilde çarpmış. Üslü ifade işte bu tür sayıların, bu tür ifadelerin çarpımını kısa yoldan gösterilmiş halidir diyoruz. Peki bunu gösterirken nasıl yapıyoruz? Sayımız 5 olduğu için 5'i yazıyoruz. Daha sonra 5'i kaç kere çarpıyorum? Bakın burada kaç tane 5 var? 4 tane. 4 tane. Evet, bu 4'ü de 5'in üzerine bakın şu şekilde küçük bir 4 yazıyorum. Bunları yan yana yazmıyoruz. 5'in üzerine 4'ü yazıyoruz. Şimdi üslü ifademizi okunuşu var bir de. Bu sayıyı nasıl okumamız gerekiyor? Birden farklı şekilde okuyabiliriz. Bunu 5 üzeri 4 diye okuyabilirsiniz. 5 üzeri 4 diye okuyabiliriz. Ya da 5'in dördüncü kuvveti, dördüncü kuvveti de diyebiliriz. Bu şekilde okuyoruz. Şimdi üslü ifade dedik. Şöyle 5 üzeri 4'ü tekrardan yazalım. Üslü ifadelerde 5'in bulunduğu kısma biz taban diyoruz.
4'ün bulunduğu kısmı ise üs ya da kuvvet diyoruz. Üslü ifademizi bu şekilde yazıyoruz. Örneğimize bir geçelim. Konumuzu bir pekiştirelim. Daha sonra yine farklı örneklerle devam edeceğiz. Üslü ifadelerimizi nasıl okuyoruz? Örneğimize bakalım. 6 üzeri 2 ya da 6'nın ikinci kuvveti şeklinde okuyorum ve 5 üzeri 3 ifadesinin değerini bulup okunuşlarını yazalım demiş. Evet, önce değerlerini bulalım. 6 üzeri 2 ile başlayalım. Evet. Şimdi üslü ifadenin amacı neydi? Tabanda bulunan sayıyı kuvvetimde bulunan miktarca çarpıyorum. Tabanımda hangi sayı var? 6. Kuvvetim ne? 2. O zaman 2 tane 6'nın çarpımı diyorum. 6 çarpı 6 neye eşit olacaktır? 36'ya eşit olacaktır. Evet, bunu okurken nasıl okuyorum? 6 üssü 2 şeklinde okuyabilirim. Nasıl okuyabilirim? 6'nın ikinci kuvveti diyebilirim. 6'nın ikinci kuvveti diyebilirim. Şimdi burada bir şey daha diyebiliriz ama bu sadece kuvvetimiz yani üssümüz 2 olduğu zaman geçerli. 5. sınıfta da görmüştük. Eğer kuvvetiniz 2 ise ne diyoruz? Karesi diyoruz. Eğer kuvvetimiz 3 ise de buna küpü diyoruz. Bu sadece 2 ve 3 için geçerli olan bir şey. Diğer kuvvetlerimizde herhangi bir şey demiyoruz. Sadece bu ikisi şeklinde yazabiliyoruz. O zaman ben buraya ne yazabilirim? 6'nın karesi diyebilirim. Geldik diğerine. 5 üzeri 3 eşittir. Kuvvetim 3 olduğu için 3 tane 5'in çarpımı diyoruz. 5 çarpı 5 çarpı 5. Evet. Bunu çarparken sırayla çarpalım. 5 ile 5'i çarparsak 25. 25 ile 5'i çarparsak 125'e eşit olacaktır. 5'in 3. kuvveti 125'tir diyoruz. Evet, bazı öğrencilerimiz burada hata yapıyorlar. 5 üzeri 3'ü gördüğü zaman 5 çarpı 3'ten 15 diyebiliyor. Lütfen bu hataya düşmeyelim. Üslü ifadenin amacı kuvvetim kadar tabanımı kendisiyle ne yapıyorum? Çarpıyorum. Evet, bunun da okunuşlarını yazalım. 5'in 3. kuvveti, evet.
ya da 5 üssü 3 diyoruz. Kuvvetim 3 olduğu zaman özel bir okunuşum vardı. Neydi? 5'in küpü diye okuyoruz. Bir üslü ifadenin değerini bu şekilde buluyoruz ve üslü ifademizin okunuşunu da bu şekilde yapıyoruz. Evet, diğer bir kısımla devam edelim. 0 hariç, bakın burası önemli, 0'ı almıyoruz. Bütün doğal sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir diyoruz. Mesela 2'nin 0. kuvveti tabanını 0'dan farklı, 0 hariç demişti. Bütün doğal sayıların 0. kuvveti 1 diyoruz. Bu sayımız hiç fark etmiyor. Mesela 5'in 0. kuvveti olsun, o da 1'dir. Ya da çok büyük bir sayı olsun. 143 sayısının 0. kuvveti de neye eşittir? 1'e eşittir diyoruz. Ama burada neye dikkat edeceğiz? 0 hariç ifadesine dikkat edeceğiz diyoruz. Evet, bu notumuzu verdikten sonra bir örneklerimize geçelim. İlk örnekte çözdüğümüz gibi üslü ifadenin bir değerini bulalım. Ya da bu şekilde tekrarlı çarpım şeklinde yazılmış olan üslü ifadeleri ne yapalım? Üslü ifade şeklinde yazalım. Evet, birinci örneğimize başlayalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2'yi kaç kere kendisiyle tekrarlı olarak çarpılmış? Evet, 4 tane 2'nin çarpımı. O zaman bunu üslü ifade olarak nasıl yazacağım? 2 üzeri 4 şeklinde yazacağım. Burada tabanımız 2, üssümüz yani kuvvetimiz ne olacak? 4 olacak. Üslü ifademizin değerini bulalım. Bu neye eşit olacak aynı zamanda? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 ile 2'yi çarparsam 4. 4 ile 2'yi çarparsam 8. 8 ile 2'yi çarparsam 16. Evet, üslü ifademin değeri 16'ya eşit oldu. Bunu okurken nasıl okuyacağız? 2 üzeri 4 ya da 2'nin 4. kuvveti diyeceğiz. Evet, okunuşunu da bu şekilde yapıyoruz. İkinci örneğimize bakalım. 4 çarpı 4 çarpı 4. 3 tane 4 olduğu için 4 üzeri 3 diyoruz. Değerini hesaplayalım. 4 ile 4'ü çarparsak 16. 16 ile 4'ü çarparsak 64'e eşit olacaktır. Evet. Burada da tabanımız 4, üssümüz ya da kuvvetimiz 3 olacak. Okunuşuna geçelim. 4 üzeri 3 ya da 4'ün ne diyeceğiz? Üçüncü kuvveti diyeceğiz. Kuvvetimiz 3 olduğu zaman özel bir ismimiz vardı. Ne diyorduk? 4'ün küpü diyorduk. Evet, burada yer kalmadığı için onu yazmayalım. Onu sadece söyleyelim. Hatta şuraya yazalım. 4'ün ne diyeceğiz? Küpü diyeceğiz. Evet, diğer örneğimize geçtik. Bu da üslü ifade olarak verilmiş tekrarlı çarpımı şeklinde yazacağım. 5 üzeri 2 olduğu için 2 tane 5'in çarpımıdır. 5 çarpı 5 diyoruz. 5 ile 5'i çarparsak ne olacak? 25'e eşit olacaktır. Evet, bunun okunuşunda nasıl yapacağız? 5 üzeri 5 üzeri 2 ya da 5'in ikinci kuvveti diyoruz. Evet, kuvvetimiz 2 olduğu zaman özel bir ismimiz vardı. 5'in ne diyeceğiz? Karesi diyeceğiz. Evet, bu şekilde okuyoruz. 8 çarpı 8'i üslü ifade olarak yazalım. 8 üzeri 2 tane 8 olduğu için 2 diyoruz. Evet, 8 ile 8'i çarparsak üslü ifademizin değeri 64'e eşit olacaktır. Burada tabanımız 8, üssümüz 2'dir diyoruz. Üslü ifademizin değerini de 64 olarak bulduk. Daha sonra okunuşuna geçelim. Ne diyeceğiz? 8 üzeri 2 diyeceğiz. Ya da 8'in ikinci kuvveti diyoruz. 8'in bir de ne diyeceğiz? Karesi diyeceğiz. Evet, diğer örneğimizde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane 2'nin çarpımı 2 üzeri 5 diyoruz. 2 ile 2'yi çarptık 4. 4 ile 2'yi çarptık 8. 8 ile 2'yi çarptık 16. 16 ile 2'yi çarptık 32. Bunun da okunuşunu nasıl yapacağız? 2 üzeri 5, 2'nin 5. kuvveti diyeceğiz. Evet, diğer örneğimizde 9 üzeri 2 verilmiş üslü bir ifade. Bunu tekrarlı çarpım şeklinde yazalım. Bunu nasıl yazacağız? 2 tane 9'un çarpımı şeklinde yazacağız. 9 çarpı 9 diyoruz. Evet, 9 ile 9'u çarparsak 81 olacak. 9 üzeri 2 diyebiliriz. 9'un ikinci kuvveti diyebiliriz. Ya da ne diyeceğiz? 9'un karesi de diyebiliriz. Şimdi üslü ifadeleri tanıdık. Üslü ifadelerin değerlerinin nasıl bulunduğunu, tekrarlı çarpım şeklinde verilen bir ifadenin üslü ifade olarak nasıl yazıldığını, üslü ifadenin okunuşunu gördük. Evet, burada konu anlatımımızı yaptık. Soru çözüm videomuzda da yine üslü ifadelerle ilgili farklı sorularımız gelecek. Şimdi burada üslü ifadeleri tamamlayalım. İkinci konumuz 10 sayısının doğal sayı kuvvetleriydi. Şimdi oraya geçelim. 10 sayısının kuvvetleri diyoruz. Artık üslü ifadenin nasıl okunduğunu biliyorum. 10 üzeri 2, 10 üzeri 3, 10 üzeri 4 üslü ifadelerin sonuçlarını inceleyelim. Şimdi 10 üzeri 2 ile başlıyorum. 10 üzeri 2 dediğim şey neydi? 2 tane 10'un çarpımıydı. Yani 10 çarpı 10 diyoruz. 10 ile 10'u çarparsak ne olacak? 100 olacak. 10 üzeri 3'ü inceleyelim. 10 üzeri 3 dediğim şey 3 tane 10'un çarpımı olacak. 10 çarpı 10 çarpı 10. Şimdi 10 ile 10'u çarptım ne oldu? 100. 100 ile 10'u çarparsam ne olacak? 1000 olacak. Burası 1000 oldu. Ve 10 üzeri 4'e bakalım. 10 üzeri 4 dediğim şey 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Evet, bu da ne olacak? 10 ile 10'u çarparsam 100. 100 ile 10'u çarparsam 1000. 1000 ile 10'u çarparsam ne olacak? 10.000 olacak. 10 sayısının kuvvetlerinin değerini kısa yoldan bulmak için, bakın kısa yolunu gösteriyorum. Her zaman bu şekilde ne yapmayacağız? Çarpma işlemi yapmayacağız. Bir rakamının yanına, bakın şurada, bakın hepsinde ne var? Bir rakamı var. Bir rakamının yanına, sağına, evet yanı dediğimiz kısım sağına kuvvetimizin miktarı kadar sıfır yazılır diyoruz. Kuvvetime bakıyorum 2. 1'in yanındaki sağındaki sıfırlara bakıyorum 1, 2 tane. Kuvvetime bakıyorum 3. 1'in sağındaki sıfırları sayıyorum 3. 10 üzeri 4. 1'in sağındaki sıfırlara bakıyorum 4 tane sıfır var. O zaman bana kuvvetim ne olursa olsun. Yani mesela 10 üzeri 25 dedi. O zaman ben ne yapacağım? Bir sayısının sağ tarafına şu şekilde gösterelim. 25 tane sıfır yazacağım. Evet.
Onun kuvvetlerini bulurken ne yapacağız? Onun kaçıncı kuvveti ise o kadar birin sağ tarafına 0 sayısını yazacağız. Evet, bunlarla ilgili karşımıza çıkan örneklere bir bakalım. Aşağıdaki üslü ifadelerin sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi 10 üzeri 8 diyor. Ben uzun uzun o 8 tane 10'un çarpımını ne yapmayacağım? Yapmayacağım. Bunun zaten kısa yolunu göstermiştik. Nasıl yapıyorduk? 1'in sağına kuvvetimizin miktarı kadar ne yapacağız? 0 yazacağız. Şimdi burada 8 tane ne var? 0 var. Bana sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Kaç basamaklı olduğunu bana söylemiyor. 8 tane basamağı sıfırdır. Hatta bakın sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorabilir ya da kaç basamaklıdır diye de sorabilir. Evet, sondan 8 tane basamağı sıfırdır diyoruz. Bir de burada ne var? 1 var. O zaman bu sayımız ne olacak? 9 basamaklı bir sayı olacak. Hem sondan kaç basamağı sıfırdır'ı söyleyelim ve kaç basamaklı olduğunu da söyleyelim. Şimdi 10 üzeri 10. 1'in sağına ne yapacağım? 10 tane ne yapacağım? 0 yazacağım. Yani sondan 10 tane basamağımız 0 olacak. 10 tane 0 var. Bir de burada 1 var. O zaman bu sayımız 11 basamaklı bir sayı olacak. Eğer 10'un kuvvetinin yanında herhangi bir sayı varsa önce sayıyı yazıyoruz. 4'ü yazdık. Daha sonra sıfırlara artık 1'in sağına değil, yani 1 yok artık. Şöyle düşünün. Bu 1 ile 4'ü çarptığımız zaman yine ne olacak? Sayının kendisine, yani 4'e eşit olacak. Yani burada 10 üzeri 15 demiş. Ben kısa bir örnekle şurada göstermek istiyorum. Mesela 4 çarpı 10 üzeri 2 deseydi. 4 çarpı 10'un ikinci kuvveti neydi? 10 çarpı 10'du. 10 ile 10'u çarparsak ne olacak? 100. Evet, 100 ile 4'ü çarparsak ne oldu? Bakın 400 oldu. Yani ben buradaki iki tane sıfırı ne yapıyorum artık? Burada bulunan sayımın sağ tarafına koyuyorum. Burada da ne yapacağız? 4'ün yanına kuvvetim 15 olduğu için buraya ne yapacağım? 15 tane 0 yazacağım. 15 tane 0 var. Bir de burada bir tane rakam var. O zaman burası ne olacak? 16 basamaklı bir sayı olacak diyoruz. Diğerine geldim, 25 çarpı 10 üzeri 7.
Ne yapıyordum? Çarpım durumunda olan sayıyı önce yazıyordum. 25. Daha sonra sağ tarafına kuvvetim kaçsa o kadar 0 yazıyorum. Kuvvetim 7 olduğu için 7 tane 0 diyoruz. 7 tane 0 var. 2 basamak da burada var. O zaman bu sayımız toplamda 9 basamaklıdır diyoruz. Evet. Sayımı yazıyorum. 123. Sayımın sağ tarafına burada 14 tane, kuvvetim 14 olduğu için 14 tane ne olacak? 0 olacak. 14 tane 0 var. Burada da 3 tane basamak var. 3 ile 14'ü toplarsak sayımız 17 basamaklı olacaktır. 9 çarpı 10 üzeri 20 diyor. 9'u yazdım. 9'un sağ tarafına ne yapacağım? 20 tane 0 yazacağım. Evet, 20 tane 0 var. Bir tane de burada var. Ne olacak? 21 basamaklı bir sayı olacak diyoruz. Evet, burada hem sondan kaç basamağının 0 olduğunu gördük. Bir de sayılarımızın kaç basamaklı olduğunun nasıl yapıldığını görmüş olduk. Dersin başında da zaten söyledim. Bu üslü ifadelerle ilgili konu anlatım kısmımız oldu. Üslü ifadeler ve 10 sayısının doğal sayı kuvvetlerini bugün sizinle birlikte işlemiş olduk. Bu konumuzla ilgili bir diğer videomuz ne olacak? Soru çözüm videosu olacak. Karşımıza çıkabilecek hemen hemen bütün soruların çözümlerini sizlerle birlikte yapacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.